Sizin yüzünüzden hasta olursam var ya, öyle sinirlenirim ki ben ben İstanbul'a nasıl...
Benim ne suçum var?
Kim bu piç? Kim arıyor? Azru. Nah Azru.
Azru kim?
Pi. Başım ağrıdı ya.
Gitsene.
Nereye? <laughs> Hayır.
Hadi.
Hayır. <laughs> Kulaklığı ver.
Girmezse küserim.
<laughs>
Bak ağlayacak da
Bu sabah küserim ha cidden.
Girdi.
Alo çocuğum.
<laughs> Oynamayacaksın.
Niye oynayacağım?
Ay kapat.
Hadi.
Ver. Ağlıyorum. Ne yapıyor?
Bak Hüseyin.
Ne oldu?
Öyle bir korksun.
A'ya bas.
Öyle bir korksun seni yukarıya
A'ya A A.
Abi ne yaptı bu adam?
göndereceğim. Sen mi korktum? Korktum adam, seni yukarıya gönderiyorum. Hadi Hüseyin.
Hayır, ayağımı vurdum. Ayağımı vurdum. Aa, aa, hayır, ayağım.
Hüseyin seni yukarıya göndereceğim. Buraya Zeynep'i getireceğim.
Ayağım.
Seni yukarıya gönderip buraya Zeynep'i getireceğim. Hadi.
Ben izin vermem ki zerleri getirmene.
Ya.
Gerizekalı, o daha dört yaşında.
Hadi bu o oyunu açmayacağız.
Aa, ayağım, ayağım, ayağımı vurdum. Ayağımı vurdum. Aa, ayağım, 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 ayağım.
Kaç! Kaç! Kaç oğlum geliyor. Sabah teki geliyor.
Ayağım, ayağım.
Ya korkuyorsa korkuyorsan. Ben de şu oyunlardan korkuyorsunuz.
Yeter, susun.
Başağımı şişir dedim, başağımı.
Hadi yasaklandı.
Tamam. Ya!
Yasaklandı bu oyun sana.
Bu.
Nisa, sen bu çocuğun ablası falan değilsin.
Ya.
Sus, bırak çocuk oynasın. Sadece tek istediğim, istediğini oynasın, sadece beni rahatsız etmesin.
Ya ben şunu oynama, şunu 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 şunu.
Çağırmasın beni yanına. Korkuyorum, korkuyorum. Korkuyorum, korkuyorum. Korkmaya kes de ben donuyorum ya. Çok pis donuyorum. İnşallah hasta olmamışımdır. Her her şeyim buz gibi, her şeyim buz gibi. Her yerim buz gibi. Donuyorum, donuyorum, donuyorum. Ey! Hangi şerefsiz donunu attı buraya? Selam köpek. Donuyorum. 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 Donuyorum.
Ben olsun ben öyle söyleyeceğim.
Donuyorum.
Öyle değilse ben ona söylerim.
Donuyorum. Hani sen Sigma'ydın? Bu ne? Hani Sigma'ydın?
Ben çıkmayın diye diye bunu oynamaya başladım.
Donuyorum. Can çekeceğim.
Sakin ol, sakin ol.
Ya ama bu da oyunu kapattı, bana bunu oynattı.
Ben çekil.
Nereye gidiyorsun? Yüzünü yıkamayayım ha.
Hayır.
Aa, bana getirin, gelir misiniz?
Al kutuya, poşeti al.
Gelir misiniz?
Poşetini ye.
Hayır gelmiyorum.
Niye oynayacağım ben bunu?
Çekil.
Al biraz daha ye, biraz daha ye. İstemiyor musun? Doydun mu? Canım çekti vallahi benim.
Hmm, çok kötü. Hmm, çok kötü.
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Lan ne sakin olması?
Tulumu getireyim mi aşağıdan? Ee, yukarıdan.
No. No.
He.
Getirme.
Niye? Şarjör musun?
Biraz Leon oynasın istediğini.
Tamam. Tamam.
Salak mıyım oğlum ben? Ne yapıyorum?
Ne oldu? Ne oldu ki?
Hiç elimi yüzümü yıkadım. Niye ama?
Hı.
Kendine gel.
Bak bir dahaki sefere açmıyorsun, tamam mı oyunu?
Kendine gel.
Korkuyorsun.
Videonun konusu yok.
Yok.
Vazgeçtim.
Ne?
Söylemekten vazgeçtim videonun konusunu. Hmm.
E, kapat videoyu.
Ama kapatacak durumda mıyım?
Ben kapatayım mı?
Bırak.
Ne oldu ya sana?
Onunu.
E, ne oluyor ya burada?
Ayağım.
Ayağını mı vurdun? Evet. Aa, ya çok kötü durumda şu an.
Oh.
Elini ver.
Duhar siktir Allah Allah masumluk.
Ver. Ver elini.
Çok güzel bir oyunmuş bu ya.
Ver kendine mı?
Hayır bırak.
Kalmayacaksın mı?
Hmm, hayır. Bırak beni.
Hüseyin oyunu açmasaydı mahvetti kızı.
Bırak. Bırak. Kapatma.
Niye?
Kapatma.
Gigabyte'ın da olacak.
Bırak beni.
Dolsun mu gigabyte'ın?
Umurumda değil. Kapanır o zaten dolmadan önce. iki megabayt kala kapanıyor. Ha, donuyorum. Donuyorum. Dokunma, kapattın mı?
Hayır, da ne elli dakika olmuş, haberin olsun.
Kaç dakika?
elli.
Şakasın sen.
Hayır, elli dakika olmuş.
Salak o altı dakika.
Hmm.
<laughs>
Peki elli dakika olsaydı ne yapardın?
Konu normalde mister Eren ve Larry'yi evlendirmek.
Lan oyundan çıktı. Oyundan çıktı. Oyundan çıktı.
Kapa lan çeneni. Gel lan buraya. Gel lan. Gel.
Bebek gülüş.
Hayır. Gebertme.
Tamam bana bunlar. Bak o yuvarlak o şeyi.
Geberiyorum. Geberiyorum.
Sana Pokemon'dan bir oyun açacağım.
Ha ben, ben o yuvarlak şeyi aç.
Ya
Bunu açayım, bunu mu?
Her yuvarlak hani böyle böyle şey dolduruyoruz ya.
donuyorum. Niye ben niye?
Ya bu işte.
Donuyorum.
Ha o değil ki yuvarlak hani
Başlarım yuvarlağınıza.
Sigma oyunu.
Onunu.
Hani şey şeyler doluyor Sigma oyunu.
Donuyorum.
Evet işte bu, bu.
Donuyorum. Donuyorum.
Ha bu değil ama.
Donuyorum.
Bak.
Donuyorum. Donuyorum. Çok kötüyüm.
Bu.
Başlarım senin. Gel lan ver lan. Bırak beni.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Donuyorum, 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 üşüyorum, donuyorum, üşüyorum, donuyorum.
Bye bye. Bye bye.
Gel lan.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Al sana yastığı. Al sana yastığı.
Nasıl çıkacağım ben bu oyundan? Nasıl çıkacağım?
Ağlıyor mu?
Hayır.
Al bunu da.
Siktir. Siktir.
Oyun her şeyini mahvetti.
Bırak. Oyun değil geri zekalı.
Ne?
Kapatıyorum. Kapatıyorum. Çok kötüyüm. Kapatıyorum.